Merhaba arkadaşlar, ben buradayım. Bilin bakalım ben ne yapıyorum? Bakın, şu elimi alayım. Benim ne çorbası yaptığımı bilen var mı? Şu erişte, bunun içinde birazcık nohut ve yeşil mercimek var. Kış aylarının gerçekten sofralarda olmazsa olmazı dedirten çorbalar ve ben bütün çorba çeşitlerini seviyorum. Bakın böyle de köftelerim var. Köftelerimi hazırladım. Şimdi bu bir tur şey yapsın, tıngırdasın. Ondan sonra çorbamıza bir de terbiye yaptık tabii ki. Yoğurt, yumurta, biraz da un ile güzel bir şekilde terbiyesini de yaptık. Benim çorbam terbiyesiz. <laughs> Benim çorbam çok terbiyesizmiş. Ben yalnız beni görün diye bakın. Bunu da unutmayın. Ben ara sıra böyle geliyorum. Beni yok zannetmeyin. Şimdi rahmetli eşim çorbayı o kadar çok severdi ki yaz kış sürekli olsa sabah akşam içeride. Bir tane nohuduna bakıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel olmuş. Tabii bunu ziyan etmiyoruz. Size bir sır vereyim mi arkadaşlar? Ben bu yemek işini ne zaman öğrendim? Evlendikten sonra öğrendim. Çünkü önceden annem beni mutfağa çağırırdı, gel bir şeyler yapıyoruz diye. Tabii ki de ben kaçardım. Ablam öğrendi, kız kardeşlerim öğrendi. Ben evlendikten uzun bir süre sonra çok şey yaptım. O zamanlar nerede böyle telefon, herkes arayıp da ya da alıp telefonu bakacaksın tariflere, öyle bir şey yoktu. Çoğu zaman böyle sadece günü makarnayla İşte kolay yapılabilecek ne var? Kızartma ile kurtarıyorduk. Ondan sonra eşim dedi ki ya niye sen bir çorba yapmıyorsun? Ne çorbası dedim, bir panik yaptım. Eşim benden çorba istiyor ama Gülay çorba yapmayı bilmiyor. Anne dedim hemencik, ben niye önceden şey yapmadım, öğrenmedim. Neyse o zaman da komşuluk vardı. Komşularımıza soruyorduk. İşte abla şunu yapacağım, nasıl yapayım? İçine ne koyayım, ne kadar kaynasın? Ölçüleri ne kadar ne olsun diye komşularımızdan sorardık. Şimdi komşuluk bitti. Yerini telefonlar aldı. Ve telefonda gerçekten yok yok her şeyi sorabilirsiniz. Google her şeyi biliyor. Şimdi o zamanlar hiçbir şey yani yapamıyordum değil. Yapmadığım için bilmiyordum. Ama şimdi siz söyleyin ben yapayım diyecek kadar da öğrendim her şeyi. Hatta bir dönem ben yemek sipariş alıyordum. Yemek yapıp satıyordum. O kadar bu işi de zevkli hale getirdim ve kâra döndürmüştüm. Bakar mısınız bendeki şu pratik şeye, zekaya? Ama tabii ki yapmasından çok hoşlanmadığım bazı yemekler de yok değil yani. Bazı yemekler var. Ben bütün yemekleri büyük bir zevkle, keyifle yapıyorum diye bir şey yok. Ben tabii ki de sarmayı, mantıyı böyle yaparken çok da keyif aldığım söylenemez. Ama yapınca güzel oluyor mu? Oluyor. Şimdi ben bu terbiyesiz <laughs> çorbayı terbiye edeceğim. <laughs> Ay, kendi kendime şey yaptım ya. Arkadaşlar benim terbiyem çok şey, ay, çorbam çok terbiyesizmiş gördüğünüz gibi. Ben bu çorbamın terbiyesini veriyorum arkadaşlarım. İşte çok ilginç değil mi? Sanki bütün dünya yeme içme üzerine kurulmuş. Ya arkadaş gözümüzü açıyoruz. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün ne yemek yapacağız? Akşama ne yiyelim? Kahvaltıda ne olsun? Öğleni nasıl geçiştirelim? Bir türlü bitmiyor bizim bu yemekle şeyimiz, bağımız.
Yani Ramazan ayında bir sahurda ve bir iftarda yiyoruz. O zaman da sadece aklımız şeyde oluyor, yemekte oluyor. Çok ilginç yani. Halbuki Peygamber Efendimiz bir hurmayla doyarmış. Sahabeleri de öyle yani. Tabii o zaman bu kadar çeşit çeşit yiyecek içecek olmadığı için, ama ne ilginçtir ki o zorlu günlerde, çünkü hep savaşlar vardı, zor bir hayat mücadelesi veriyorlardı ve sadece hurmayla ayakta duruyorlardı. Biz yiyoruz yiyoruz, hala sabah ne yesek, öğlen ne yesek, akşam ne yesek diyoruz. Arkadaşlar bu arada ben çorbamın yağını da hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi. Ama bu tencerem buraya sanki bir tık şey oldu bu çorbaya. Küçük geldi. Başka tencereye mi geçirsem acaba? Ne diyorsunuz? Geçireyim mi başka tencereye? Yoksa kalsın mı böyle? Yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz. Günler gelip geçiyor. Ben bu çorbaya tuz atmış mıydım acaba arkadaşlar? Gördünüz mü attığımı? Eğer gördüyseniz bana atmayın. Gülay sakın çorbana tuz atma, attın deyin. Şimdi benim en sevmediğim şey mutfakta, hani baharat kullanıyoruz ya. Mesela ben bunu şöyle döküyorum. Kesinlikle elime almıyorum. Arkadaşlar bir ben kapıma bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kapımıza baktık. Şimdi şu baharatlarımı da yerine koyuyoruz. Ve çorbamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz diyeceğim ama çorbamız da bitti zaten. Bakın ben bu sesi ve bu nane kokusuna bayılıyorum. O kadar güzel kokuyor ki. Şimdi onun altını bir tık açtık ve arkadaşlar şimdi tekrardan soruyorum. Bu çorbanın adını bilen lütfen yorumlara yazsın.
Ve şu sese bakar mısınız? Ne kadar harika. Ama kapatıyorum onu. Tamam. Şimdi cos diyecek. Hazır mısınız? Cos. Oo. En sevdiğim çorbanın bu hali. İşte gerçekten de enfes oldu. Tamam. Şimdi tabii ki çorbamız enfes. Mutfağın bu tarafını görmeyin. Tabii her zaman olduğu gibi ben gene burayı savaş alanına çevirdim. Arkadaşlar şimdi çorbamızın altını kapatıyorum. Ve ben sizlere hoşça kalın diyorum. Bugün böyle beni yarım yamalak gördünüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Tabii unutmayın, ben sizleri seviyorum.